Vallahi bak adamı öyle tepemize görünce dedim ki kesin yakalandık biz.
Vallahi Şeref Şadoğlu'nun ajanı burada bile buldu sanmışsındır sen.
Ya dalga geçme. Ben cidden yakalandık sandım.
Vallahi herkes şok olacak. Hepsini atlatıp kendi kendimize barışıp evlendik.
Onların yerinde olsam bizi cezasız bırakmazdım.
Allah'ım ya nasıl da çırpındılar hele annem. Ya seninle boşandım diye kıyametleri kopardı. Şuna bak, bir zamanlar boşanalım diye elinden geleni ardına koymamıştı oysa. Onur, canım ya. Bu kez çok ciddi tavır aldı bana. Çok üzüldü tabii.
Kızı gördün mü?
Hangi kız ya?
Ya şu işte buraya bakıp duruyor.
Hangi kız Gümüş?
Ya lütfen bilmiyormuş gibi yapma. Kız resmen seni kesiyor.
Vay vay vay, karıma bakın. Neler de bilirmiş. Kesmeler falan filan. Sen nereden öğrendin bazıları?
Niye dalga geçiyorsun? Allah Allah.
Gümüş, vallahi görmedim. Yemin ederim tanımıyorum o kızı.
Ben çok içmişim. Başım çok dönüyor.
Ay yaş aşkım benim. Gel bakalım. Hadi gel. Kalk bakalım.
Ne utanmaz kızlar var ya. Ben varım yanında, görmüyor mu?
Yavaş.
Vallahi elinde olsa beni okyanusta boğup seni elimden alır ha.
Tamam. Kıskanınca ne kadar güzel oluyorsun kız sen.
Aa. Ay.
Karım beni öyle seviyor ki uçan kuştan bile kıskanıyor.
Ya ne kıskanması?
Ne yani? Kıskanmadın mı şimdi?
Kıskanmadım tabii.
Ya ondan saatlerdir konuşuyorsun kıskanmadın diye.
Ya ne kıskanacağım? Kıskanmadım. Kıskanmadım.
Kıskandın. Bal gibi de kıskandın.
Kıskanmadım.
Kıskandın. Kıskanç.
Uyuyan güzel. Kalkma vakti. Aşkım. Şşt. Sabah oldu. Kalk hadi artık.
Mehmet ya uyuyalım işte.
Küçük hanım, buraya yatmaya gelmedik. Yapacak çok işimiz var. Acele et bakalım.
Of. Ya Mehmet bana içki çok dokunmuş.
Merak etmeyin. Kocanız bunu da düşündü. Ayılmanız için gereken tedbirleri aldı.
Benim için mi bunlar?
Tabii ki kraliçem. Sizin için.
Çok teşekkür ederim.
Al bakalım. Dur bakalım. Önce bu içilecek.
Bu ne?
İç bakalım, iyi gelecek. İyi hissedeceksin.
Çok acıkmışım.
Al bakalım.
Sen yemeyecek misin?
Senin elinden zehir olsa yerim canım karıcığım.